Analiz Departmanı'na hoş geldiniz. Beşiktaş'ın Konferans Ligi Play off turundaki rakibi Dinamo Kiev'i Furkan'la konuşacağız. Furkan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Dinamo Kiev ile hatıralarımız çok güncel. Geçen sezon en son Fenerbahçe karşılaşmış ve maalesef elenmişti. Şimdi Beşiktaş karşılaşacak. Dileyelim Beşiktaş eleyen taraf olsun. O günden bugüne Dinamo Kiev'de değişen neler var?
Şimdi tabii savaşın etkileri her geçen gün birazcık daha kan kaybettiriyor maalesef Dinamo Kiev kadrosuna. Transfer yapmakta zorlanıyorlar. Bu anlamda çok dezavantajlılar. Maçlarını dahi Avrupa karşılaşmalarını ülkelerinde oynayamıyorlar. Lucescu'nun evi diyebileceğimiz Bükreş'te oynuyorlar karşılaşmalarını ve bunlar tabii ki çok ciddi dezavantajlar. Kadroda aslında temel çekirdeği birazcık korumaya çalışıyorlar ve nasıl söyleyelim, akademiden birazcık ekleme yapmaya çalışıyorlar. 21-22 sezonunda bu Youth League dediğimiz Gençler Ligi'nde gruptan çıkıp orada da finalist zannedersem Sporting Lisbon ya da yani kalite olarak çok üst düzey oyuncular çıkaran bir Lisbon kadrosuna elenmişlerdi.
Evet.
O kadrodan, o akademiden tam 6 oyuncuyu yukarıya çıkarttılar ve bu şekilde kadroya bir takviye yapmaya çalışıyorlar. Tabii ki Ukraynalı oyuncular da olabildiğince ayrılmamaya gayret gösteriyorlar ama o anlamda da Yarmolenko'yu kadroya yeniden kazandırmış bulunuyorlar. Çok önemli bir ekleme. Eski performansında belki değil ama hem kadroyu bir arada tutma hem bazı yani biz hala buradayız mesajını verme adına bence çok önemli bir hamle oldu onlar adına.
Kadro yapılanmasını sen bahsettin biraz. Oyun sistemine geçelim istersen direkt. Oyun sistemini konuşalım. Nasıl bir diziliş, nasıl bir oyun kurulumu?
Şimdi 4-2-3-1 şablonuyla oynuyorlar ve mantalite
Lucescu'nun vazgeçilmezi olabilir mi 4-2-3-1?
hem 4-2-3-1 vazgeçilmezi hem de evet Fenerbahçe maçında o eşleşmede gördüğümüz Dinamo Kiev'i belki isimler farklı olsa da mantalite, felsefe olarak aynı şekilde sahada göreceğiz Beşiktaş karşısında. Kesinlikle akan oyunda değil de geçiş oyununda, yani akan oyun demeyelim belki buna, set oyunu diyelim.
Hı hı.
Set oyununda değil de geçiş oyununda çok daha etkili olabilen bir takımlar ve çok sabırlı savunma yapıyorlar. Yani zaten bunu çok yakın tarihte 4 tane Fenerbahçe karşılaşmasında da burada görmüştük.
Evet.
Hakikaten amiyane tabirle bir gram futbol oynamadan burada Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi önelemelerinden elemişlerdi ama devamında grup aşamasında Fenerbahçe iki karşılaşmayı da kazanmıştı. Arda Güler'in çok şık bir golü vardı, hatırlarsın.
Harikaydı. Aris karşısında zorlandılar ilk turda. 1-0 kaybetip sonra 2-1 kazandılar ve penaltılarla elediler. Dedin ki bir gram top oynamadılar. Beşiktaş karşısında da mı böyle olacak?
Yani Beşiktaş'ın kadro kalitesiyle Dinamo Kiev kesinlikle şu anda son eklemeler doğrultusunda kıyaslanamaz vaziyette. Turu yine hatırlarsın, Fenerbahçe karşısında eski oyuncu Karavaev turu getiren isim de yine Aris karşısında da yani hiç hesapta yokken savunmadan bir 50-60 metrelik bir top ceza sahası içinde tek vuruşla 2-1 yaptılar maçı ve o şekilde uzatmaya taşıdılar.
Evet.
Çok hesapta olmayan bir goldü ve özellikle Yunanistan'daki karşılaşmada hem taraftar baskısı hem de oyun anlamında 1-0'ı yani öpüp başlarına koysunlar diyeyim. Ve kadro anlamında da bence Beşiktaş'la çok kıyaslanabilir durumda değiller. Oyun anlayışları da o doğrultuda kesinlikle savunmada beklemek olacaktır.
Her ne kadar kadro kalitesi olarak Beşiktaş'tan zayıf olsa da öne çıkan bazı oyuncuları vardır diye tahmin ediyorum. Senden onları rica edebilir miyim?
Şimdi orta alanda Fenerbahçe eşleşmesine çok tabii dem vuracağız. Çünkü kadro yani çok yakın tarihli bir karşılaşma.
Evet, en yakın tarihte onlar.
Sidorchuk Şaparenko ikilisi takımın bence en önemli iki oyuncusu, merkezde oynayanlar. Yarmolenko'yu da bu ekibe dahil edebiliriz. Tabii ki yaşını aldığı için birazcık onu 3. sıraya koyuyorum. Eski temposundan birazcık uzak ama saha içerisinde gelir gelmez lider olmuş. Yani Dušan Tadić'in Fenerbahçe'de yaptığı bu oyuncuları yönlendirme, saha içinde işte sen oraya git şunu yap, duran toplarda dahil.
Hı hı.
Yarmolenko'yu da sürekli elleriyle kollarıyla saha içerisinde izlediğimizde oyuncuları uyarırken, pozisyonlarını hatırlatırken görüyoruz. Şaparenko tabii ki takımın bence bir numaralı yıldızı. O da Fenerbahçe karşılaşmasında çok ciddi bir sakatlık yaşamıştı. 8-9 ay kadar yaklaşık sahalardan uzak kaldı ama döndü ve eski temposunu bulmaya çalışıyor. O da takımın en önemli oyuncularından birisi. Bir de Vanat isminin altını çizmek lazım. O da genç santrafor. Ukrayna futbolunun tabii çok fazla beklentisi olan önemli bir oyuncu.
Muhtemel 11'i senin dizdiğini biliyorum. Zaten onu da az çok konuşuyoruz. Senin dizdiğin muhtemel 11'i biz de grafik olarak ekranda da veririz. Bu diziliş gelirse ki şu an bilemeyiz tabii ki bunu ama nasıl bir oyun yapısıyla sahaya çıkacaklar?
Şimdi kadroda aşağı yukarı zaten dediğimiz gibi 7-8 oyuncunun yeri sabit.
Sabit. Yedeği yok zaten.
Maalesef o birazcık kadro planlamaları geriye gitmiş durumda bu dediğimiz, bahsettiğimiz savaş olaylarından dolayı. Ağırlıklı zaten lokal oyuncular ya da eski Dinamo Kiev'in o yabancı kadro kalitesi şu an için yok. Ya buna maalesef dememizin sebebi tabii ki bir Türk rakibiyle eşleşmeleri bizim adımıza avantaj ama yaşamış oldukları durumla alakalı.
Yaşamış oldukları savaş.
Bunun altını kesinlikle çizelim. Şöyle bir muhtemel 11 söyleyebiliriz. Kalede Buşçan, o da çok deneyimli bir isim.
Tabii.
Sağ bekte Timçik, stoperde Popov ama Yaçuk da oynayabilir. Orada Popov çünkü çok hataya meyilli bazı maçları oldu. Sirota ve Dubinçak Şeklinde bir dörtlü savunma. Önlerinde bahsettiğimiz gibi Sidorçuk ve Yarmolenko. Sağ kenarda, özür dilerim, Sidorçuk ve Şaparenko.
Evet, onlar arkada.
Sağ kenarda Yarmolenko, 10 numarada Buyalski, solda Kabaev de olabilir, Voloshin de olabilir. İleride de ben Vanat'ın başlamasını bekliyorum ama Muiva isimli de bir Afrikalı da bir golcüleri kadroda mevcut.
Voloshin'in dikkat çekmek istediğim bir yanı var. Savunma arkaları koşusu.
Yani
Dikkat edeceksek sanki buna dikkat etmeliyiz gibi.
tabii sürekli olarak onu kovalayan, sürekli olarak savunma arkası koşu kovalayan ve özellikle orta alanda Sidorçuk iyi pasör. Çok belki uzun metrajlı değil ama özellikle o ikinci bölge, üçüncü bölge geçişinde, yani rakip kaleye yaklaşık 30-35 metre civarındayken savunma arkası topları atabilecek kabiliyette. Zaten Şaparenko'nun ve Yarmolenko'nun topla ilişkilerini, yeteneklerini tartışmaya, açmaya gerek yok. Bir tanesi dediğimiz gibi yaşından dolayı birazcık. Aslında o da üçüncü merkez orta saha gibi. Yarmolenko'yu da sık sık görüyoruz. Yani o iç koridora sürekli gelip ters toplar, oyunu yönlendirmek, oyunu rahatlatma, merkezden oyun kurulumunu sağlama adına. Çünkü Sidorçuk'u sık sık stoperlerin oyun kurulumundaki katkısı birazcık eksik olduğu için, evet belki Aris maçında çok önemli bir asist yaptı sol stoperleri Sirota ama ne kadar yeterli tartışılır. O yüzden Sidorçuk oraya desteğe gelirken Yarmolenko da sağ kanattan birazcık merkeze doğru oyun kurulumuna destek sağlıyor diyebilirim Melih.
Zaaflarına değinelim istersen biraz. Beşiktaş'ın az çok ne oynayacağını tahmin edebiliyoruz dedik. Hücum oynayacağını düşünüyoruz. Topa sahip olan bir oyun oynayacak. Seyrettiğimiz maçlar da var zaten. Pendik Spor maçı olsun. Ligdeki ilk maçında Karagümrük'e karşı oynamıştı ve topun mutlak hakimiydi. Yine öyle olacak. Dinamo Kiev'in zaafları bu konuda Beşiktaş'a nasıl yardımcı olacak?
Şimdi bence en büyük problem stoper tandemi. Devamında da santrafor pozisyonu diyebilirim. Yani
Yani stoper tandeminde sorun var ve karşıda Aboubakar var. Zaten
şimdi şöyle söyleyelim, çok haklısın. Bir kere oyuncular bireysel hataya çok açık. Hamle zamanlamaları problemli. Evet, belki oyun kurulumuna birazcık katkıda bulunuyorlar. Özellikle rakip birazcık basmadığında, o ikinci bölgede baskıyı başlattığında birazcık daha rahatlar ama bir baskı gördüklerinde özellikle Aris deplasmanında, yani Yunanistan'da taraftar desteğiyle ilk o 20-25 dakika geleni gideni vurdular. Sağlıklı bir savunmadan çıkış yapamadılar ve bunun hep devamında kalelerinde pozisyon olarak döndü.
atak olarak geri geliyorlar onlar.
Yani oradan dediğim gibi 1-0'la çıkmış olmaları bence büyük şans. Beşiktaş'ın rakibi Arista olabilirdi yani.
Daha çok zorlardı galiba ki yani o atmosfer de zaten çok kritik oluyor. Yunanistan deplasmanlarında oynamaktansa kendi evinde olmayan bir Kiev'le Bükreş'te oynamak tabii ki ben de tercih ederdim. Beşiktaş özeline biraz konuşalım istersen. Oxlade-Chamberlain seyretmişsindir diye düşünüyorum. Hatta stat'taydın galiba.
Hı hı.
Nasıl sence?
Yani beklediğimden biraz daha iyi gördüm şahsen. Yani şu anlamda fizik, kondisyon olarak. Tabii ki Beşiktaş'ın burada Pendik karşılaşmasına da birazcık istersen değinelim.
Tabii ki.
Beşiktaş 1-0'dan sonra oyunu çok fazla rolantiye aldı. Yani rakip kaleye gitme opsiyonlarını çok fazla tercih etmedi. Belki akıllar buradaydı ama önce bir asıl hani ligde bir
Her zaman denir yani ilk hedef maç oynadığın veya ilk önündeki maçtır yani.
kesinlikle abi, kesinlikle.
Sonrakini daha sonra.
Ve hatta dakikalar ilerledikçe de oyuncu değişiklikleri vesaireler hep böyle Beşiktaş'ın 1-0'a razı olduğu bir görünüm. Evet, 1-2 pozisyon değerlendiremedikleri
Muleka'nın pasında Aboubakar'ın evet kırılma noktası denilebilir sanki maçın.
Aboubakar'ın kesinlikle ama yani özellikle ben şurada iki değişikliği kesinlikle yanlış buldum. Birincisi Amir Hacı Ahmetoviç'in oyundan alındığı an, yani bence Beşiktaş'ta her zaman sahada kalması gereken bir oyuncu. İkincisi de Aboubakar'ın oyundan alındığı an. Yani zaten oyuncu bayağı bir süre almış. Orada son birkaç dakikada Aboubakar'ı oyundan çıkarmanın, yani şöyle söyleyelim. Şimdi Aboubakar oyundayken şöyle bir artı oluyor. Rakip savunma, Aboubakar var. Yani bu kadar rakip öne çıkamıyor.
Rahat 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 evet o hareketler yok.
Bu çok önemli bir faktör. Yani bu senin maçı bitirmeni belki, evet, oraya bir savunmacı, oraya bir orta alan almak belki başka bir açıdan çözüm olabilir ama Aboubakar'ın herhangi bir maçta bence Beşiktaş'ta fark 2-3 değilse hiçbir şekilde oyundan çıkmaması lazım. Rakip takım daha cüretkar bir şekilde senin kalene geliyor yani. Bu çok bariz, açık ve net. Orada stoperleri cesaretlendiriyorsun ve orta alanı birazcık teslim etti Beşiktaş. Amir Hacı Ahmetoviç'in oyundan çıkışı sonrasında. Yani biraz
Yani teknik direktör de tabii hem yeni transferleri görmek istiyor hem de belki onların hücuma katkı yapacakları katkıyla skoru belki ilerleteceğini düşünmüş olabilir. Tabii şey de var yani Süper Lig'de 3 yerli oyuncu kuralı olduğu için Beşiktaş'ın Pendikspor maçı özelinde yedek kadrosunda oyuna girip etki edebilecek bir Türk yerli oyuncusu yoktu. Yani bu da sıkıntı.
evet, Cenk Tosun'un da durumu yok yok, anladım demek istediğin şey.
Cenk Tosun evet kadrodaydı belki ama yani oynayabilecek durumda değil.
Yani durumu hazır henüz değil. Hatta Ekim ayını bulabilir diyenler var. Milli aradan sonra.
Türk çıkarıp yabancı alamayacağına göre de mecburen biraz Hacı Ahmetoviç olmayabilirdi tabii o belki.
Katılıyorum. Benim demek istediğim şey daha doğrusu yani yapıyla bir anda kadro içerisinde bir ara Beşiktaş'ın göbeğinde Oxlade-Chamberlain ve Gedson vardı yani ve sonrasında bir anda iki değişiklik, Demir Ege ve Onana. Hani oradan Aboubakar oyundan çıktı. Birbirlerine baktı oyuncular. Rebic ben mi ileri geçeceğim gibi bir böyle bir bakışma oldu orada, bir hani kenara döndü vesaire.
Evet <laughs> orada.
Ve devamında da Pendik'in dediğimiz gibi oyunun her dakikasında, her geçen dakikasında özellikle ilk yarıda o ilk 20 dakika baskıyı kurduğunda Beşiktaş çok etkililerdi ama sonrasında bir frene basma durumu oluştu. Temenni ederiz ki Dinamo Kiev karşılaşmasında böyle bir şey olmasın. Çünkü benzer oyun anlayışıyla bir takım görecekler. Pendikspor gibi üçlü merkezi savunan, kontratak fırsatlarını kovalayan, evet az önce santrafor zafiyetinden bahsettik. Beşiktaş'ın iki stoperi de şu anda öncelikle yani özellikle Pendik maçında oynayan atlet isimler. Kim bunlar? Amartey ve Koli.
Amartey ve Koli.
Vanat'ın ben bu iki oyuncu karşısında o en önemli özelliği olan savunma arkası koşularını çok iyi yapabileceğini düşünmüyorum. Yani o alanda Beşiktaş bir problem zaten yaşamadı. Masuaku'nun birazcık zamanlama problemi, birazcık oradaki hatasından kaynaklı bir mağlubiyet oldu ama kadroya belki yeni oyuncuları entegre etmek için biraz daha skorun alındığı ya da daha görece kolay diyeceğim de yani
Kolay değil belki ama sonuçta hani ilk haftada 5 gol yemiş Pendikspor'dan, hani hep klasik muhabbet vardır ya, yani harita takvime baktığınızda 3 puan yazarsınız. Yani teknik direktör olarak Şenol Güneş'i kim olursa olsun 3 puan yazmıştır yani oraya. O puan kaybını beklemiyordur. Onu biraz anlayabiliyorum, hani oyuncuların denemek istiyor, görmek istiyor, değiştirmesi gerekiyor. Önde bir Avrupa maçı var. Hazır mı değil mi? Anca belki böyle görebilirdi. Yani işler yoluna gitmedi ve skor alınamadı Pendikspor karşısında. Dinamo Kiev'e karşı Beşiktaş'tan beklentileri neler senin? Oyuncular.
bazen böyle maçlar, bu tarz maçlar reaksiyon maçları olabilir.
Evet, kesin.
Yani Avrupa Beşiktaş için çok önemli. Hatırlarsın Beşiktaş Dinamo Kiev'e çok ciddi bir kayıp yaşamıştı ve Şampiyonlar Ligi gruplarından zannedersem Benfica'yı geçip gruptan çıkma ümitlerini Kiev'de bırakmıştı ve o maçta Aboubakar, Şenol Güneş,
Evet. Andreas Beck kırmızı kart görmüştü yine.
Aboubakar da yine kırmızı kart görmüştü.
Aboubakar kırmızı kart görmüştü.
Onlar için bir
Rövanş.
rövanş, doğru ifade, bir rövanş maçı olacaktır. Birkaç noktaya daha istersen değinelim. Yani
Tabii ki Kiev hakkında.
şimdi sette dediğimiz gibi üretimde sıkıntı yaşayabiliyorlar. Geçişleri işte Şaparenko'nun driplingleri, Yarmolenko'nun kısa driplingleriyle iyi yapıyorlar.
Hı hı.
Ön bölgede rakibe çok böyle yüksek bir pres uygulamıyorlar ama orta, yani rakip yarı alana o altılı blokla, savunma haricindeki altılı blokla birazcık dar bir şekilde klasik Lucescu dizilimidir bu. O şekilde yerleşip ona göre işte oyuncuları kanatlara yönlendirip daraltmaya çalışıyorlar oyunu o çizgide. Zaaflardan bahsediyorduk. Sol bek Dubinçak'ın da savunma arkası koşularda Kim oynar bilmiyorum ama ben bir Rashica tercihi gelebilir diyorum ya da Onur mu olur bilemiyorum ama iki oyuncunun da çok ciddi üzerine oynaması gerektiği isim olduğunu düşünüyorum. Tıpkı savunmadaki oyuncuların sakarlıklarından bahsederken bu noktanın da altını çizelim. Bujalski 10 numarada skor kovalayan, oralarda santraforun arkasında dolaşan bir oyuncu. Takım presine katkı sağlar. Kabaev birazcık daha dar alan oyuncusu. Voloshin birazcık daha açık alanlarda ve daha bitirici bir isim. Ve kaleci Buşya'nın da tekrar altını çizelim. Hakikaten o da Beşiktaş'a zor anlar yaşatabilir. O da çok ciddi, özellikle Türk takımlarına karşı geçmişte performans vermiş bir kaleci ama kadro kalitelerini ve mevcut durumları göz önüne aldığımızda maçın da Bükreş'te oynanma faktörüyle ki Aris karşılaşmasına baktım. Hakikaten tribünde Ukrayna temsilcisi Dinamo Kiev'i destekleyen taraftar sayısı son derece az. Yani Beşiktaş orada bir deplasman atmosferi yaşamayacak. Bu bağlamda ben Beşiktaş'ı tura yakın görüyorum. Belki böyle çok kolay, çok domine ederek olmasa da ben Beşiktaş'ın kesinlikle turu geçeceğini düşünüyorum. Yani bundan bir şüphem yok.
Kesinlikle. Yani beklenti o zaten, temenniler de o yönde. Kiev'in bu arada eski günlerde olmayışını şöyle de özetleyebiliriz. Türk takımlarıyla yanlış hatırlamıyorsam 24 ya da 25. maçı civarı olacak. Temsilcilerimizin toplamda 5 galibiyeti var. Ve bu turların, yani oynanan turların hepsini genelde Kiev temsilcisi geçmiş oldu. Dinamo Kiev geçmiş. Bugüne kadar yalnızca 5 galibiyet dedik. 2 tanesini zaten geçen sene aldık. Dileriz bir iki tanesi daha gelir ve Beşiktaş Konferans Ligi'nde gruplara katılımını sağlar. Son yorumlarını rica edeyim istersen.
Yani bence altı çizilmesi bazen böyle bazı puan kayıpları hayırlıdır. Evet, Pendik'e puan kaybetmek Beşiktaş'a belki puansal anlamda önemli bir kayıp oldu. Yani önemli bir dezavantajlı bir durum oluştu ama buradan bence bir geri dönüş, bir seri başlatma durumu olabilir Beşiktaş adına ve zannedersem de hafta sonunda bir Adana Demirspor karşılaşması var. Bence Beşiktaş'ın ipleri daha bir sıkı tutma anlamında belki de hayırlı bir puan kaybı da olabilir uzun vadede. Çünkü daha kadroda deneme yapma durumları açısından biraz bence erken. Beşiktaş'ın da tıpkı Galatasaray bölümünde konuştuğumuz gibi en azından bence milli araya kadar birazcık daha eski pratikleriyle sonuç odaklı gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ve son cümle olarak da bu turda Beşiktaş'ın Dinamo Kiev'i çok zorlanmadan eleyeceğini düşünüyorum ben.
Seninle aynı fikirdeyim bu konuda. Beşiktaş'a sonsuz başarılar dileyelim. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı, abone olmayı ve beğenileri unutmayınız.